Merhaba arkadaşlar. Bugün e, size yeni aldığım Among Us karakterlerini karakterini göstereceğim. E, bir yani ileri zamanlarda belki biriktirebilirim Among Us'tan arkadaşlar. <laughs> Okuldan döndüm, Kipa'ya gittim. E, Kipa'dan aldım. E, çok güzel, çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Bir dakika size göstereyim. Şöyle bir Among Us pembe aldım da orada biraz daha sanki e, açık gibi gözüküyor. Ama biraz daha koyu. Arkadaşlar çok güzel, yumuşacık. Evet. Şurada bir tane birikme olmuş. E, ama o düzelir. Yani dedi annem. Şu e, şurası var ya, parlak yeri. Orası gözlüğü. Yani gözlerin e, gözleri. Öyle diyeyim. Şu şekilde oyunu var bunun arkadaşlar. Ay yanlış oldu. Şu şekilde oyunu var. Hı. Ee, şöyle karakterler var. Ben içlerinden şunun gibi, şunun sadesini aldım arkadaşlar. Şunun sadesini aldım. Şunu aldım ben. Evet. Onu aldım <laughs> ama çiçek çiçeği yok. Sadece o fark var. Şunu yırtmaya çalıştım ama çok güzel. Aha, yırttım hatta. Arkadaşlar şu şekilde çok kullanışlı. Kalem kutunuza falan şu şekilde takabiliyorsunuz. Ama yetmiş liralık. Vallahi. İşte bunu alan öğretmen saf falan dedi. Bence hiç de değil. Yani Efe kızmıştı arkadaşlar. Efe diye birisi var ki o da videomu belki izler diye düşünüyorum. Çünkü abone yani şey işte. Ona e, bu bunu alana saf dedi. İki tane almış e, Efe. Çok güzel. İşte ben de özendim, bir tane gittim aldım Kipa'dan. Nereden aldım biliyordum zaten. Evet. İşte aldım. Şu şekilde kalem kutusuna, çantın, çantasına takmış. Ee, işte zaten takılabiliyor. Şu şekilde istediğiniz yerlere takılabiliyor. Okula getirdi Efe de. İşte şu şekilde takılabiliyor. Mesela e, kalem kutu var yanında diyelim sadece. Kalem kutuna tak. Çantan var, çantana tak. Çok güzel ve çok kullanışlı. Her yere sığıyor ve büyük karakterleri de var. Yani ben küçüğünü anahtarlık gibi olanını aldım. Bir de karakterleri var. O karakterleri bana pek güzel gelmedi arkadaşlar. O yüzden böyle almak istedim.
Ee, ve e, bulamazsanız, göremezseniz hemen çıkmayın, sorarım. İlk sorun. Tamam mı arkadaşlar? Kipa'dan aldım. Ki Ber-, e, şey Beren de duyuyordur ki işte Berencim, bu sözüm Beren'e. Berencim şimdi e, Kipa'dan almak istersen hemen gir ve sor. Yani göremiyorsun orada çünkü. E, Among Us'ın yerine farklı şeyler çıkıyor. Büyük olanları da var bunun. Ama onlar iki yüz elli mi öyle bir şey dedi. Çok eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar işte öyle. Evet arkadaşlar zaten birkaç tane kalmıştı. O yüzden anahtarlıkla şöyle bir yere asmışlar. Şurada duruyordu. Ben de onu aldım. İşte bu yetmiş lira. Büyükleri iki yüz elli. Böyle bir şey dedi. Evet. Evet arkadaşlar videomuz sona erdi. Çok güzel Among Us. Ee, arkadaşlar Among Us diye okuyanlar var aramızda. Belki varsa. Ee, Among Us. Biraz zor alıştım ben de Among Us demeye ama Among Us demeye. Ama yine de oldu. Ay <laughs> düşürdüm Among Us'umuzu. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz sona erdi.